Arkadaşlar merhabalar. Herkesin geçmiş Ramazan bayramı kutlu olsun. Ee, bugün aralığımıza geldik. Minik kız bir dediğimiz poleni yine yapmış yapacağını. İki tane ikiye ve dokuza biliyorsunuz şey vermiştik. Ee, kabarmış petek vermiştik. Kemerini döşemiş, yavruyu da atmış. Bununla da kalmamış. Duvar çıtalarına kadar yavru atmış. Bu çıtaya bile yavru atmış. Duvar çıtası. Yani diyeceksiniz nasıl oldu? üç çıtalık bir arı. Hani zayıf arı hiçbir zaman kimseye tavsiye etmiyorum. Her zaman güçlü arı başka bir şey. Bakın bu çıtayı da yeni vermiştik. Ee, geçen hafta Cuma günü vermiştik. Yani ne oluyor? Bir hafta falan önce. Bunu da yavrular doldurmuş. Dilli hızını alamamış. Duvar çıtasına da erkek yapmış. Boydan boya görüyor musunuz? Bir de üstünü daha da şey yapmamış, meme dikmiş yani. Bunun anası iki bin yirmi anasıydı. Bu arıya ben şimdi kat vereceğim mecburen. Hani birkaç gün daha dursun diyordum ama daha duracak hali kalmamış. Arkadaşlar bir de bu arada yani bir arıya erkek çerçevesi vermek gerekli mi derseniz bence kesinlikle gerekli. Yoksa şu pete normalde bu içi gözüydü petek. Pete duman etmiş. Hep erkeğe çevirmiş. Ya bu arı çok geriden geldi ama üç çıtalık arıydı. beş çıtalık, altı çıtalık arıları tokatları tokatları geldi. Diyeceksiniz nasıl oldu bu iş? Benim e, arıların bulunduğu yere eve götürmüştüm biliyorsunuz. Orada rakım daha düşük ve erken nektar gelmeye başladı. Ufaktan da biz tabii gıdıkladık. Poleli kekle, beslemeyle arı coştu gitti. Bugünlerde bu arının attığı yavrular e, burada on Haziran'da bal akımı başladığında tarlacı olacaklar inşallah. Ben şimdi buna bir meme temizliği yapayım. Sizi fazla şey yapmayayım. Sizin ortam bir daha çekeyim. Ona da bakalım. Bu arada ben hiçbir şekilde takviye falan yapmadım arkadaşlar. Yani yanlışlık falan olmasın. Takviye, Turan Ustam, Turan Özdemir Ustam takviye yaparsan önüne arı silkelesen olur demişti ama zaten bu arı geldiğinde üç tane arı iken dört beş dört beş tane hak ediyordu yani. Bu da da komple yavru. Evet, memeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Meme dikmiş namussuz. Ben şimdi bunlara bir uğraşayım. Bunları ben bir gıdıklayayım. Hemen ben buna bir ızgalı kart da vereyim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.